Şimdi Ermenistan-Azerbaycan hattındaki yaşananları bir pencere aralayacağız. Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik provokatif saldırıları bölgedeki gerilimi giderek yükseltiyor zira. Ermeni güçleri sivil yerleşim yerlerine de saldırıyor. Son duruma bakacağız. Ermenilerin hedef aldığı Tovuz'a döneceğiz. Fatih Avanos o bölgede bizi bekliyor. Fatih, nedir son durum? Elindeki bilgileri aktarır mısın bize?
Evet Canan, genel itibariyle Tovuz ve etrafındaki bölgelerde, köylerde son on iki saattir bir sakinlik olduğunu söyleyebiliriz. Karşılıklı top atışları vardı. Dün öğleden sonra başlamıştı ve akşam saatlerine kadar da devam etmişti. Ancak akşam gece saatlerinden itibaren de sabaha kadar genel itibariyle bir sakinlik ve karşılıklı atışların durduğunu söyleyebiliriz. Azerbaycan Savunma Bakanlığı düzenli olarak tabii basın mensuplarıyla da son bilgileri paylaşıyor. Bu sabah saatlerinde de yine Ermenistan'ın son yirmi dört saatte doksan yedi kez ateşkes ihlali yaptığını söyledi. Tabii bu doksan yedi ateşkes ihlali sadece bu bölge için geçerli değil. Tovuz'dan başlıyor, aşağıya işgal edilmiş topraklara kadar, güneye kadar iniyor ve Nahçıvan'ın Ermenistan'la sınırı da tabii Azerbaycan topraklarına dahil edildiği için de genel itibariyle sınır bölgelerindeki ateşkes ihlallerini kapsıyor. Bu kapsamda doksan yedi kez ateşkes ihlali olduğunu söyleyebiliriz. Biz şu an e, Tovuz'a bağlı Ağdam köyündeyiz ki burası Azerbaycan-Ermenistan sınırının artık son yerleşim noktası, son durağı aslında. Ve arkamda kameraman arkadaşım İlkin Umudov size Ermenistan mevzilerini gösterecek. İşte o uzaklıkta göreceksiniz, iki mevzi yan yana duruyor ve o noktalardan da Ermenistan Ağdam köyüne sık sık taciz ateşlerinde bulunuyor. Hemen önümüzdeki noktada, yüz elli metre ilerimizdeki noktada Ağdam köyü olduğunu söyleyelim ve o noktayı da sık sık o yerleşim yerlerini vurduğunu ve salı günü buraya atılan da bir havan topu neticesinde bir Azerbaycan askerinin, bir Azerbaycan vatandaşının hayatını kaybettiğini söyleyebiliriz. Dün seksen dokuz kez ateşkes ihlali vardı ve bir önceki günde seksen iki kez ateşkes ihlali vardı ve bu son yirmi dört saatte yaşanan ihlaller daha çok Ermenistan'ın Bert ve Çemberek bölgeleriyle işgal altında.